Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar NBA Live Mobile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine görevlerde bir maçımı telefondan çektiğim için biraz böyle. Neyse. Hadi bakalım. Guard yap. Attılar ya. Hızlı başla, hızlı. Hızlı oyun kurmayı severim ben. Evet, hemen attık. Bizim adam nerede ya? Abi bizim adam nerede? Allah Allah. Aa. Üf. Mükemmel. Mükemmel girdi. Ve kazandık. Hadi abi maç. Ne işime yarayacak bu şimdi benim? Ve 5'te 5 bunu da tamamladık da. Kanka buna geçmiyoruz mu biz? Bunu yapmadık mı? Birinci cilt 100. Yaptık. Bunu niye oynamıyoruz? Gerek sezonlarda bir periyot. Ha, daha ilerlemek için sezonlarda bir periyot kazanacağız. Nasıl olacak o? Yani periyot ne demek? Ben onu bilmiyorum ama. Ne bu? Hemen mağazaya bir gidelim. Mağaza iyidir. Yok lan. Çok pahalı ya. Ne yapalım? Buradan ilerleyelim mi? İdman oyuncuların seçimi. Dur bir dakika. Ne oluyor? Gittikçe gidiyorsun. Anlaşıldı. Bu oyunda live bugün.
Burada ne yapacağız şimdi? Gecenin maçı. Hadi bakalım. Of, ezdiler bizi. Evet beyler. Maç başlıyor. Hadi. Austin. Bey. Ver pas arkaya. Augustin. Bane. Verdi Augustin'e. Augustin gönderdi Bey. İşte Bey'in attı. Aradan geldiler. Smash bastılar maalesef ki. Hızlı oyun kuruyor. Evet. Hornets. Atamadı. Onlar geliyor. Çok güçlüler. Başla. Abim. Ya. Ben neredeyim? Sen nereye pas atıyorsun ya? Engelleyemiyoruz da ya. Şuradan. Evet. Hemen bu şeyde ilerlemiş olduk ya. Paketi aç bakayım. Hadi. Hayır ya. Şeyler çıkıyor değil mi? Bunu ne yapayım ben? Bu adamı oynatamam ki. Oynatabilir miyim? Bir uzun forvet. De. Kim bu uzun forvet? Değil mi? Gecenin maçını yapacağız. Bayram var. Hadi bakalım. Güçlü. Şimdi hemen pasla başlayalım. Smaç veya turnike yapacağız. Tamam. Şuradan bir smaç alanı yakalayabilir miyiz? Yakaladık. Yani. Çıkamıyoruz. Ver çabuk pası, kaybetme topu. Bari at ya. O da girmedi. Bir seneye değişiyorsun. Faul yaptık. Hayır, atamadılar. Blok blok blok. Ah. Başla.
Evet, direkten attık. Shank. Ay Knox ne Shank'o? Alalım. Tamam ya. Beyler. Oynayalım bakalım da. Yine pas olarak başlıyoruz. İki basket at. İki tane at işte. Şuradan bir tane yapıştıramayız. Bir tanesi okey. Çok güzel. Beyden. Mükemmel. Biraz erken atmışız. Çabuk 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 çabuk. Yemedik değil mi? Yemedik. Dapar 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 dapar. Şöyle. Çüz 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 çüz. Geri ver. Bana çabuk Plumlee'ye ver. Plumlee. Şuradan. Aga. Hop. Çok basit. İyi bir şey çıkmıyor ki oğlum ya. Oğlum bu ne? Bir taneyi ona sona saklayacağım. Çünkü oyuncu var. Bak. İyi bakalım. Buraya ilerleyeceğim. Şimdi hadi. Agustin. Ver Toppin'e. Toppin çabuk ver. Agustin. Ver şöyle. Abi nasıl düşürüyorsun o topu ya? Çabuk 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 Agustin. Kazar oldu. Tek. Üçlük ya da maça. Tamam biz üçlük atarız ya. Adamlarda Toppin mopin var. Çok iyi. Hayır. Blok blok blok. Ay. Hiçbir işe yaramadı ya. Vallahi da. Nereye atıyorsun? Pas at dedik kanka. Hayır. Abi kazanacaklar. Çabuk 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 çabuk.
Atacağız, çabuk çabuk çabuk. Bu iş bir işimize yaramıyor ya. Çabuk çabuk al. Hayır. Abi kaç. Cornet, Agustin. Verdi Cornet'e. Cornet tam takımımıza uygun bir isim ha. Biraz erken bırakmış olabilirim. İshak. Çabuk. Çabuk. Depar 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 depar. Azından şey attık yani. Üçlük atamamış olabiliriz ama maçı kazanırsak. Yunus ya. İşte bu. Ya hayır ya. Çabuk pas. Kazandık, tamam. Oh be. En azından kazandık. Galibiyetimizi aldık. Oo. Barıt'ı aldık. NBA Live Mobile'in ikinci videosunun da sonu böyleydi. Beyler kendinize iyi bakın. Görüşürüz.